Evet arkadaşlar, siz mi geldiniz? Merhaba. Zengin ve fakir hayatı oynuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü elmasım var. Elmasım var, altınım var. Burada televizyonum var. Kumandası da var. Neyse. Çok uzatmadan geçelim.
Şimdi burada arabamı ev yapacağım. Şöyle yapalım. Koy, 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 koy. Yapalım. Seni çok seviyorum arabam.
Ben de seni seviyorum.
Aa, abim geldi. Benle motoru almaya geliyor musun? Gidiyorum, tamam geliyorum. Sonunda geldik ya. Araba var. Bu ne oğlum? Şansımıza tek bir tane motor kalmış. Köylü abi.
Ha,
Biz motoru alacağız. Kaç TL?
Sen bana yani 5.64'te anlaşırız.
Bundan mı?
Evet.
Diyorum ben sana. Hadi görüşürüz. Ben motorumu aldım. Hadi sen de bin.
Bin bin.
Fakir bak kıskan kıskan kapısı düşmüş. Ya yine ne yaptın buraya ya?
Ne yapayım? Tutuyorum ben bana bir kere sözeyim mi?
Tamam, siz. Ben de eve gideyim. Acıktım, yemek yiyeceğim. Şuradan dolaptan bir şeyler alalım.
Nasıl? Kiniyim. Woo, woo.
Çok güzel. Aa! Yemeğimi bitirdim, neyse gideyim dışarı. Ne oluyor lan? Lan! Ulan ben senin! Bitireceğim lan seni.
Lan ne yapıyorsun?
Ne yapmışsın sen? Ne yapmışsın? Ne yapmışsın? Ne yaptığını çalışıyorsun lan? Ama sana bir çakarım lan. Bir çakarım.
Oo.
Nereye gitti ya? Ne yapmışsın lan? Öldü zaten.
Neyse getireyim şunu da.
Şimdi bitti o. Bitti. Bitti. Gidip gizlice onun elmaslarını çalacağım. Lütfen orada. Allah! Onu bayılttım, ona iksir attım. Şimdi sen de bu. O burada yatıyor. Şöyle ayrılalım. Oo, bana vuruyor. Kaçmam lazım.
Sen benim evimi patlattın ha? Sonuçlarını ağır olacak. Demek ki. Bir de evimde hala. Evimde hala. Al sana, al sana. Neyse ya. Motoruma binip gidiyorum ben buradan. Aa, kaç. Evimi patlattım. Evimi patlattı ya. Ben yapmıyorum videoyu ya. Bay bay.